Bu videoyu izleyen kardeşlerimize, abilerimize, ablalarımıza, teyzelerimize, yaş ve cinsiyet farkı gözetmeksizin hepinize merhabalar. Bu video birazcık anı videosu olacak benim için. iki üç aylık Cafeland oyunumun ufak bir son verişi, sonlanması diyelim ya da. Bu videoda ne anlatacağım, ne göstereceğim? Tabii ki de kafemi göstereceğim. Ondan sonrasında da bu kafeyi nasıl elde ettim, nasıl yaptım onun açıklamasını yaparım. Evet, gördüğünüz gibi genellikle gayrimüslim bayramları e, öne aldım tema olarak. Mesela Aziz Patrick Günü, Cadılar Bayramı. Yaz tatilini gayrimüslim bir bayram olarak varsayamayız ama yine de renk katsın diye buraya koydum. Ejder Yılı Festivali, Yılbaşı, Sevgililer Günü, Paskalya. Bunlar gayrimüslim bayramlar arasında yer almıyor ama Sualtı Diyarı, Kamp Alanı, Candy Crush, Park ve Masal Diyarı. Bir de şurada merkez var. Bir de boş yerleri doldurmak amacıyla böyle setleri koydum. Özel setler olur ya, ya da özel ocaklar. Şurada da yemek koleksiyonu yapıyordum. Çarkıfelek'ten çıkan bu elde edilemeyen yemekler olur ya. Bu arada telefonun şarjı olmadığı için bilgisayardan giriyorum BlueStacks uygulamasıyla. Peki bu kadar şeyi nasıl aldın? on bin tane yeşil parayı nasıl biriktirdin vesaire, o tarz sorulara yanıt verelim. Öncelikle bu kadar bu on bin tane yeşil parayı biriktirebilmeniz için hile yapmanıza gerek yok. Böylesine aktif bir klandan da, hani bu klan belki abartmıyorsam ayda bir yedi yüz sekiz yüz ya da bin tane yeşil para kazanıyordur. Çünkü hiçbir kamyon kaçırılmıyor ve her lig birinciyiz. Yani şey, bu ligdeki yer değil de yarışmada birinciyiz. Bu klana, klana katılabilirsiniz bu arada ya da kulübe, her neyse. İsmini nasıl yazacağız diye soracak olursanız isim yazmadan da çıkıyor diye biliyorum. elli seviye ve üstüne çıkıyor. Ondan sonracığımıza eğer hile yapmak isteyen de olursa Game Guardian kullanmasını öneririm. Game Guardian ile hile nasıl yapılır? Onun videolarını internetten bulabilirsiniz. YouTube'da bir sürü videosu var. Bir tanesini çekmek isterdim lakin çok uğraştırıcı bir program olduğu için kendisi hiç bulaşmak istemiyorum.
Öbür türlü eğer Game Guardian ile hile yapmayı başarabilirsiniz. İkinci söylemek istediğim şey, hileyi kesinlikle abartmayın. Miktarını abartmayın yoksa ban yersiniz. Üçüncüsü, bahsettim mi hatırlamıyorum. Belki bahsetmişimdir ya da bahsetmemiş de olabilirim. Yine tekrar edeceğim bahsetmediysem eğer. Hileli A P K'lardan kesinlikle uzak durun çünkü oyun başka bir A P K'dan oyuna girişinizi e, tespit ederse ban yaptınız yapmadınız direkt olarak sizi banlıyor. Ve hile yapmadan önce gerekirse yeni bir hesapta bunu deneyin. Çünkü orijinal hesabınıza deneyip de sonradan ban yiyip işte ağlamayın senin yüzünden oldu bilmem ne, senin göstereceğin hilenin ta falan filan. Tabii benim size hile gösterme videosu değil. Hileyi neden göstermiyorum onu da söyleyeyim. Birincisi telefona format attım. İkincisi bir hileyi YouTube'a attığınız an oyun geliştiricileri ertesi gün onun yamasını atıyor. O hileyi bir daha yapamıyorsunuz. Ne zaman bir e, Cafeland'da hile şey, paylaşımı görsem ya da bir oyun boşluğu görsem ertesi gün Cafeland güncelleme yapıyor. Ben anlamıyorum <laughs> insanlar neden YouTube'a paylaşıyor vesaire. Sayelerinde oyun daha da zorlaştı. Hiçbir oyun açığı kalmadı. Oyun açıkları sağ olsunlar YouTube'da paylaşta paylaşta. Aslında her oyunda bu böyledir ama neyse. Paylaşta paylaşta oyunu tamamen hatasız bir hale getirdiler. Cafeland'da buradan onlara teşekkür ediyor muhtemelen. Ve oyun ile saçma bu <laughs> oyun ile alakalı saçma bulduğum şeylerden bir tanesi de oyunun her güncelleme sonrası millete sadaka dağıtır gibi bin altın vermesi. Lan insan bir yüz yeşil para verir değil mi? Neyse. Fazla da oyunu eleştirmeye gerek yok. Basit bir Facebook oyunu. Ta önceden ben bunu ikinci, üçüncü yaşım, ikinci, üçüncü sınıftayken falan hani denk gelmiştim Facebook oyunları. O sıralar Empires Allies falan oynuyoruz. Ya da Social Empires falan. Bu oyuna da denk gelmiştim. Mobilde de gördüm bir indireyim dedim. Normalde böyle kafe düzenleme tarzı oyunları oynamam ama sırf eski bir Facebook oyunu olduğu için ise yüklemekten kendimi alıkoyamadım. Her neyse videoda bu kadardı. Hepinize hoşça kalın diyorum ve videoyu burada sonlandırıyorum.